Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi depremden dolayı elimizden gelen yardımı yapmaya çalışıyoruz. Bizde birkaç tane ev vardı. Ücretsiz şekilde depremzedelere verdik. Birkaç tane de otel Didim'de sağ olsun kapılarını açtı. Barınma, giyinme, yeme içme gibi ihtiyaçları ücretsiz şekilde karşılıyor. Eğer deprem bölgesindeyseniz de gelmeniz için bütün ücretlerinizi de biz karşılayabiliriz. Eğer Didim'de kiralık eviniz varsa o kiranın ücretini biz size ödeyebiliriz. Bir şekilde depremzedelere ücretsiz şekilde verebiliriz. Bunun için de bize ulaşabilirsiniz. Ya da satılık bir eviniz varsa eğer biraz erteleyebilirseniz, bu olayların tamamen yatışmasını beklerseniz ya da bir şekilde bu insanlara kapımızı açmamız gerekiyor. Siz elinizden geleni yaparsanız biz burada yardımcı olabiliriz. Didim çevresinde, Bodrum'da istediğiniz gibi herhangi bir yerde bir eviniz varsa biz yardımcı olabiliriz. Ya da kiraya düşünüyorsanız kirayı biz ödeyebiliriz size. O konuda da bir problem yok. Sizin de ihtiyacınız olabilir. O ihtiyacı biz karşılarız. Biz de ücretsiz şekilde depremzedelere verebiliriz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Didim halkı olarak da elinden geleni yapmaya çalışıyor. Şu ana kadar bir yedi sekiz tane tır gönderildi. Ama tabii ki bununla kalmıyor. Binlerce kişi şu an sokakta yatıyor. Aç, susuz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ama yetmiyor. Eğer siz de bir nebze yardımcı olmak istiyorsanız zaten yardımlarınızı AFAD'a ya da Kızılay'a yapabilirsiniz. Ama evinizde varsa bu evde e, ücretsiz şekilde misafir edebilirsiniz ki çok iyi bir e, olay olacaktır bizim için. Çünkü oradan buraya gelmek isteyen çok insan var. Şu anda ev bulmakta zorlanıyoruz ama diyorum siz kiraya vermek istiyorsanız buna da razıyız. Kiranızı biz ödeyebiliriz. Hiç problem değil. Biz yine ücretsiz şekilde o insanlara bu evi tahsis edebiliriz. Elimizde bir tane ev kaldı. Artı bir de Asel Otel'de yüz kişilik bir kontenjan var şu anda. yüz kişi barındırabiliyorlar. Eğer buraya da gelmek istiyorsanız, hemen gelmek isterseniz de dediğim gibi bir şekilde gelişinizi de ayarlamaya çalışacağız. Ben Asel Otel'in de numarasını bırakacağım. Buradan da hepsine teşekkür ederim. Diğer evin de sahibinin numarasını bırakacağım. dört beş tane ev vardı. Son bir tane kaldı. Yine biz ev bulmaya çalışıyoruz. Eğer deprem bölgesinde akrabanız varsa buraya yönlendirebilirseniz ya da bizim numaramızı verebilirseniz elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Olaylar durulana kadar artık elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Yoksa bugün oraya olan yarın buraya da olabilir. Yani elin taşın altına elimizi koymamız gerekiyor ki artık sadece birilerinden yardım bekleyerek bu olayı çözemeyiz. Kendinize çok iyi bakın.